Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle beraber benim eski civcivimi hatırlıyorsunuz değil mi? O önceki hali ve şimdiki hali burada. Şimdi onu yakalayacağız ve son haline bakacağız. Oh. Oh, oh. Evet, Muslera orada. Arkadaşlar şu tünekte gördüğünüz gibi şu an horoz tarafından ne yapacağım onu. Horoz. Şşt. Şşt. Horozun yanında bana saldırabilir. Arkadaşlar bir de şu horoz gördüğünüz gibi yakalayamadım. Tam bacağından tutuyordum da. Neymar sen ne yapıyorsun? Yakalayamadım. Şurada. Onun orada çıkar. Aha. Arkadaşlar çok kaçtığı için arkadaşlar ve şu an horozun yanında olduğu için horoz da bazen tavukları yakaladığımızda saldırdığı için Muslera'yı bir de çok kaçıyor. Nasıl yakalayacağım? Ha, şu an kümese girecek. Girerse işim kolaylaşacak. Tamam. Şşt, şşt. Kümese sokacağız. Şşt, Muslera hadi. Şşt, şşt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Muslera. Evet. Evet arkadaşlar, bura bizim yeni kümesimiz gördüğünüz gibi. Şimdi burada yakalamam biraz daha kolay. Yakalayamadım. Of, son anda tutuyordum arkadaşlar. Olmuyor. Oha. Oha. Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, yakaladım. Gördüğünüz gibi eski civcivim Muslera. Eskiden bunun kafasında bir vardı, artık yok. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun adını şundan dolayı Muslera koydum. Bu bebekken, küçükken kafasında bir numara vardı. Ondan şimdi şuradaki küçüklük hali. Evet. Değil. Aa, bu kaleci.
Forması bir numara, bu Muslera olsun.
Tamam. O Muslera. Bunda artık bir yok gördüğünüz gibi. Eskiden vardı, şimdi yok. Muslera da bir, bir numara kaleci olduğu için, numarası bir olduğu için biz de bunun adını Muslera koymuştuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dün yumurtlamaya başladı. Şu anlık yumurta, iki tane yumurta yaptı. Bir de bugün de yaptı. De, ve dün yaptı. Evet arkadaşlar, bunun cinsi et tavuğu. Gördüğünüz gibi. Bu aynen iki yumurta yapmıştı. Bir de dün, bu da bir sabah. Muslera. Bakın bana saldıracak mı merak ettim. Hadi. Saldırmıyor. Korktu bayağı. Kuzey el kol hareketleri ya.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Oh, oh.
Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Hayır hayır. Tamam yeter.
Arkalık abi dokunma.
Tavuğunu bıraktım. Tamam. Arkadaşlar arkadaşlar bacağımı acıttı. Bak izleri de var arkadaşlar. Oo. Bayağı bir kızdı. Arkadaşlar orada yakaladığımda duyuyordun sesi. Bak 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 diye bağırıyordu. Böyle kızıyordu bana. Yakaladım, bıraktım bir de ayağımı şöyle yapınca bu da bir saldırmaya başladı. İki kere saldırdı ya. Acıttı bayağı bir. Evet arkadaşlar, Muslera'nın yumurtasını aldık. Daha küçük çünkü bu ilk yumurtası. Bakın arkadaşlar. Şurada bir kan izi var. Tavuk, tavukların zaten ilk yumurtası kanlı oluyor. Muslera'nınki de küçük çünkü daha ilk yumurtladı. Ondan dolayı hem kanlı, şurada bazı kan izleri de var ama en çok burada var. Altlarında da şöyle var. Normal market yumurtasından çok küçük arkadaşlar. Bakın şu kadar alıyor elime. Tam şu kadar. Koy, koyduğumuzda da bakın normal market yumurtasından daha küçük. Bu eski civcivimin yumurtası gördüğünüz gibi. Bayağı bir de büyüdü.
Görüşürüz arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve sevgiyle kalın.
Kuzey ile Eğlence.